Bu böyle. Bunu içeceksiniz. Her gün yapıp içeceksiniz. Tamam mı? Söz verin bana.
Bu juice'la bu juice'un karışımına benziyor.
Trafik ışıkları yeşil, kırmızı, sarı.
Işıkları yeşil, kırmızı, sarı.
Hey now, come on.
Gençler ve Genç Kalanlar Kulübü'nden bu haftada merhabalar. Bu hafta size bağışıklık sistemimizi nasıl güçlü tutarız onunla ilgili bir video yapacağım. Çünkü geçen videomda size biz her gün evin içinde ne içiyoruz diye bir içecek göstermiştim. Bunu alıyoruz genelde.
Alıyoruz. Alıyoruz.
Bazen kayıyor. Yağlı mı yemişim ne?
Ay bu espriyi yapmak için ne kadar düşündün? <laughs>
<laughs> Almıyoruz. Ben yapıyorum. Ben. <laughs> Evet, nerede kalmıştım ben? Neyse bilmiyorum.
Genç kalanlar kulübünde yaşlılara karşı bir şeyin mi var?
Eylül. Gel bari sen otur buraya anne. <laughs>
Tamam, ben burada devam edeceğim.
Bağışıklık sistemimizi güçlendirmek istiyorsak vücudumuzu temizleyen ve antioksidan içeren besinler tüketmemiz gerekiyor. Bu besinler de şu anda şurada masaya ben böyle sıraladım. İşte insanlar burada Amerika'da gidip şunları alıyorlar. Ve şu küçük, bunlar şart. Hani geçen gün ben size yapmadım pardon. Çocuklara yapmıştım, siz görmüştünüz. İçmişlerdi ya böyle ıı ıı yapmışlardı. Bu onlardan. Çünkü bu küçükler çok böyle şey güçlü, kuvvetli. Ama bunların tadı böyle büyük olduğu için hani smoothie olduğunda böyle biraz daha içimi kolay oluyor. O yüzden bir tane bundan yapacağım. Diğerlerini bundan yapacağım. Bunlara çok para vermeyelim arkadaşlar. Vallahi sormayın, söylemesi ayıptır. Ben dün gittim bunlar 50 dolar para bayıldım yani. İnsaf. Atın bunları çöpe. Ben kendi şeyim.
Ben içerim.
Sen içme. Jax bu arada gitmiş fıstıkları yiyor. Nereden bulmuş fıstık? Kabuktur onlar, kabuk, fıstık değildi. Bu neydi? Ha, ben bunun tadını çok seviyorum. Bakın dibinde de şöyle göstereyim yakından. Dibinde de şey var bunun. Çökmüş hepsi. O karabiberler bilmem neler. Hani yapacağız ya, göreceğiniz birazdan neler olduğunu zaten içinde. En önce hangisinden başlayalım Eylül? Sen hangini denemek istiyorsun first?
Onu içmek istiyorum.
Bunu mu içmek istiyorsun?
Evet.
Benim yaptığımı mı bunu mu?
İkisi de olur.
İkisi de olur. Hoş geldin baby. Bak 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 buna bak ya. Bak. <laughs> O çıkmıyor.
<laughs> Çıkıyor mu acaba? Jack, sen de mi smoothie yapacaksın?
Okey. Evet, ilk önce bunu yapıyoruz. Limon, ginger, zencefil, bu turmeric, zerdeçal, kırmızı biber, ekinezya. Ekinazya'yı biliyorsunuz böyle çay poşetlerinden de.
Biliyorlar.
Bilirler tabii Eylül, neden öyle diyorum. Çay poşetlerinde Lipton'un mesela ekinezya çayı var. Onu böyle demleyip içiyorsunuz. Oradaki o toz, tohumun tozları yani böyle bitkinin.
<laughs> Bitkinin ufalanmış hali. Himalaya salt. Nerede salt'umuz? Burada. Pembe tuzumuz da burada. Bak bu bu kadar yani. Bunun malzemesi çok az yani. Bu acayip faydalı. Bakın burada yazıyor zaten. Ne diyor? Bağışıklık sisteminizi güçlendiriyor diyor. Mutlaka her gün için.
Ekineşya.
Ben bu Eylül'ü ne yapayım? Yukarı mı göndereyim, bahçeye mi atayım?
Tamam, konuşmayacağım artık.
<laughs> Konuşmayacakmış artık. Tamam neyse. Bu böyle. Bunu içeceksiniz. Her gün yapıp içeceksiniz. Tamam mı? Söz verin bana. Limonu sıktık. Limonu sıktık. Bir tane limon. Zencefilimizi de koyuyoruz. Bu böyle bayağı güçlü bir bitki. Bir çay kaşığı zencefili koyduk. Zerdeçal çok çok önemli vücudumuz için. Koyalım. Çok güçlü. Sonra diyor ki kırmızı biber koy. Bir kaşık da kırmızı toz biberimizi koyduk. Sonra ekinazya. Burada da bir kaşık kadar ekinazyamız var. Onu da koyduk. Ondan sonra biraz da Himalaya salt atın diyor içine. Normalde 9 dolar. Biz kaç dolara imal ettik görüyorsunuz. Melike Sani'nin imalathanesi. Ha? Koyalım. Bu bayağı güçlü bir şat oldu.
Ben almayayım. Şaka şaka.
Alacaksın, mecbur içeceksin. Başka çaren yok. Bunu sonra herkese içireceğim biraz biraz. İkinciye geçelim. Bu çok güzel bir smoothie. Ben bunu çok sevdim. İkinci ürünümüze geçiyoruz. Bunun içinde de neler var? Badem sütü. Badem sütü antioksidan, potasyum ve magnezyum tarafından çok faydalı. Bu ürünleri içeriyor. Yine turmeric kullanacağız. Zerdeçal kullanacağız. Karabiber kullanacağız. İşte manuka honey'i burada kullanacağız. Manukamız burada geçer. Ve biraz da vanilya ekstramız var. Biraz da onlardan kullanacağız. Bunun malzemesi daha azmış. Bu daha böyle keyifli. Zaten bunun içimi de keyifli. Öyle o yaptığımız ilk şat gibi değil yani. O ilk şat adamı öldürüyor. Almond milk. Siz de kendiniz ayarlayabilirsiniz oranlarını. Zerdeçalımızı da buraya koyalım. Bir kaşık yeter, çok koymayalım. Manuka balımızı da alalım. Normal bal kullanın manuka yoksa.
Altıncılarda satıyorlar manuka bal.
Yaladım vallahi manukayı. Biraz vanilya ekstrası. Altıncı mı altıncı. Manuka manukadır. Yani yapacak bir şey yok yani, ne yapalım. Ah Eylül Sani.
Ne istiyor benden ya?
<laughs> Ben bir bunu yıkayayım geleyim. Nereden geçeceğim ki?
Tamam sen geri git. Ay bozdun her şeyi.
Bozma bozma. Geri geldim. Yıkadım da geldim. Bu da böyle. Tarararam. Antioksidanlı, potasyumlu, magnezyumu bol olan juice'umuzu yaptık. Bunu da buraya bardağa dökelim.
Meyve suyu.
Meyve suyu. Tamam mı? Sırada ne var Eylül Hanım? İşte bitenler bu tarafa. Ayak altından çekilin.
İkincisi yıkamayacağım ya. Bunlar zaten faydalı şeyler. En zoruna geçelim. Yok, en zoru şu green olan. Bu kolay. Şimdi bunu da yapıyoruz. Hindistan cevizli su. Raspberry. Hadi bakalım. Raspberry'nin Türkçesini bil Eylül, sana 100 dolar vereceğim. Bilemiyor. Bilemiyor. Ahududu.
Ahududu.
<laughs> Ahududu. Çileğimiz var. Strawberry. İngilizce öğrenin. Al. Allah Allah. Almond butter. Bu da bademli yağ. Ha böyle mi bunun? İyi, böyleymiş Türkçe oluyor. Chia seed. Bunlar neydi? Sağlıklı tohumlardı değil mi? Bunlar sağlıklı tohumlarımız. Tamam mı? Görüyorsunuz değil mi? Ne varmış? Banana. Bir tane de muzumuz varmış. Şöyle muzumuzu da keselim. Bir tane de muzu kullanacağız. Honey. Yine her zamanki gibi honey'miz var burada. Bir de bu powder'dan kullan diyor. Protein powder'ı. Bunu koysanız da olur, koymasanız da olur. Keyfiniz bilir. Light vanilyalı. Bir de bundan varmış. Şimdi de bunu yapmayı deneyelim. Hepsinden biraz biraz yapalım. Açtık coconut water'ımızı. İçine şöyle bir avuç kadar da ahududu çileğimizden koyalım. Bu biraz smoothie olduğu için böyle şey olması lazım. Yoğun kıvamlı olması lazım. Muz koyalım. Yarım muz yeter bence. Eylül bunları içerken yüzünü görmek istiyorum ama.
Çok çirkin ha.
Sen her zaman güzelsin. Geç annem geç, bir merhaba.
Böyle yap, böyle yap.
Bir merhaba de. <laughs> Kır kır. Kamerayı da kırıyor geçerken bu arada. Almond butter'ımızdan da şöyle alalım. 2 kaşık koyalım da biraz tadı olsun. Şeyi hep yapıyorum. Şu sarışın olanı, bir de o feel better yazanı. Bunu hiç yapmamıştım. Bunu ilk defa sizinle birlikte deniyoruz. Evet, almond'ı koyduk. Şimdi biraz balımızdan koyalım. Evet, almond da koyduk. Biraz chia seed, sağlıklı tohumlarımızdan. Bir kaşık da ondan. Bu chia seed'i şey yaparsanız arkadaşlar, suda bekletirseniz bu böyle yumuşak yumuşak oluyor. Bundan sağlıklı ekmekler de yapılıyor. Aklınızda olsun. Biraz da protein tozundan koyalım. Şöyle ölçüsü var, bir kaşık. Vallahi doldu taştı. Şimdi inşallah. Şimdi ben bunu çevirirken bu böyle fışkırıyormuş. Hepsini yaptık değil mi? Bakalım göreceğiz ne oluyormuş. Wow! Sıçramadı, aman Allah'ım, iyi. Başarılıyız. Uuu, doldu taşıyor. Bu da böyle bir bardak çıktı. Bu pembe de burada. Pembiş pembiş.
Dur anne. Sen yüzünü okutma.
Paralarımı harcıyorlar. Yüzümü okudular. Bağışıklık sistemimizi güçlendiren içeceğimizi de yaptık. Sıra dördüncüde. Şimdi dördüncüye geçiyoruz.
Bakın ben de sağlıklı besleniyorum.
Evet, ne lazım? Badem sütümüz var, avokadomuz var, bananamız var, muzumuz var.
Muz.
Orange juice yapacağız. Bunu bu portakalı sıkıp suyunu kullanacağız. Burada biraz şey var, marul var. Az bir şey bir marul getirdim. Ispanak diyor. Maalesef ıspanak yoktu. Gittim ben bugün. Maalesef markette bulamadım. Bitirmişler. Bu da kereviz. Kereviz sapı. Biraz maydanoz. Maydanozumuz var. Salatalığımız var. Bir de geçen sefer de kullanmıştım şöyle. Bayağı bir yeşil içecek olacak bu ya. Kale'ımız var. Kara lahana demiştim bunu. Probiyotik yoğurt. Bunda biraz fazla malzeme var. Probiyotik yoğurdumuz. Ev yapımı yoğurt. Ben kendim yapıyorum yoğurtlarımı evde. Siz mesela kefir de kullanabilirsiniz eğer isterseniz. O da Himalaya salt'umuz var. Evet, bu kadar. Şimdi nereden başlayalım? En son bence milkimizi koyalım. Önce biz şeyleri koyalım bunun içine. Nereden başlayalım? Bananamızdan başlayalım. Yarım banana koyalım. Yarım muz koyalım. Bunlardan az az koyalım ki şöyle süt çekil şuradan bakayım. Bananayı koyduk. Orange juice yapacağız şimdi kendimize. Portakal suyu yapalım. Ne oldu Jax anne? Hı? Şu an seni kucağıma alamam. Hiç bana sulanma. Orange juice'umuzu koyduk. Şöyle marul koyuyoruz. Arkasından kerevizimizi şöyle doğruyoruz. Biraz da maydanoz alalım, şöyle içine atalım. Salatalık, yarım salatalık yeter bence. Yoksa bu tabak taşacak yani. Kale'ımız burada. Bundan da şöyle içine 2-3 tane koyalım. Probiyotik yoğurdumuz da var. Şundan da 3 kaşık koyalım. Biraz salt. Evet, avokado. Şuradaki yarım avokadoyu kullanalım. Bunun tadını çok merak ediyorum. Neye benzeyecek bakalım. Çok fazla malzeme var. Aslında bunun içine koyduğumuz malzemeleri hani burada öğütmek yerine şey yapsak mı? Salataya mesela, salata tabağına doldursak hepsini ve biz onları çatalla yesek nasıl olur? Bence olur. Çünkü ne oldu? Bunu düşünsene salata tabağının içinde. Çok lezzetli. Şu an Eylül bir salata yiyor. Görmenizi isterim aslında. Eylül salatanı göstersene.
Gösterdim ama.
Ne zaman gösterdi?
Sen orada kerevizler yerken.
Bak bak bak. Koyduk mu hepsini? Sütümüz hariç. Almond milkimizi de koyacağız. Bu neye benzeyecek bakalım. Test edelim, görelim. Fantastic. Greentastic, fantastic. Görüntü güzel. Hı? Ne dersiniz? Uyum var mı? Ay bana çok uydu. Benim kıyafetim gibi aynı. Tesadüfe bak. Evet. Birinci testimiz. Hanginden ilk önce denemek istiyorsun? Bunlar şey biraz böyle hafif. Bu en ağır. Şu şaptan.
İşte böyle devam edelim.
Sırayla.
Evet.
Hafiften böyle şeye doğru gidelim. Şöyle bir karıştıralım bunu.
Güzel.
İyi.
Gerçi orijinalinin de tadına baksın. Böyle karşılaştırsın. Farklı olan şey bunda celery mi var? Celery.
Yeah. Bunda da var ama.
Bunun celery ve maydanozu daha fazla bundan. Bunun portakal falan mı var bunun içinde?
Var, her şey var. Burada yazan her şey var bunda.
Tamam. Bunun portakal suyu ve muzu daha yoğun.
Yoğun. Okey. Benzemiş.
Yeah.
Şunu şöyle yapalım. Benim en sevdiğim içecek bu. Dararadam, dararadam, dararada. Sevmedi. Sevmedi.
İçeceğin kendisini sevmedim.
İçeceğin kendisini sevmedi. Sen benzerlik taraflarına bak.
<clears throat> Bunun karabiberi çok daha fazla, sütü daha fazla.
Tamam. Benzerlik.
Benziyor. Yeah.
Benziyor.
Bayağı benziyor. Bence bu ikisi bu ikisinden daha çok benziyor ama like, ben içeceği sevmedim.
Karıştırıp böyle iyice.
Tamam. Bu güzel.
Bu güzel. <laughs>
Tadı aynı, sadece
Tadı aynı. Oo.
bunun daha çok almond butter'ı var.
Bir kaşık koyduk aslında. Çok da koymamıştık.
Oh.
Strong.
He. <laughs>
O da bu da.
Ama hayır, bu biraz daha kolay iniyor. Bu daha
Strong mu? Güçlü.
bir tane turmeric'i mi daha fazla?
Sert. Belki olabilir.
En çok bunu beğendim tat olarak.
Pembe sınıfı geçti.
Ama bunlar en çok benzedi.
Yani tabii orantıları yazmıyor burada. Neyin ne kadar orantısını koyacağımızı. Her şeyden bir kaşık koyduk. Göz kararı koyduk. Evde siz de kendiniz bunları deneyerek orantıları ayarlayabilirsiniz. Hanginin tadı daha çok hoşunuza gidiyorsa onları öyle kendinize yeni bir juice yaratabilirsiniz. Gel bakalım Eylül, sen de test et. Böyle en güçlüsünden mi böyle hafiflerinden mi gidelim?
Güçlüden başlayalım. Yani bunun tadını biliyorum. Ne yazık ki.
Bunun galiba tümeriği biraz fazla olmuş Nil'in dediği gibi. Çünkü rengi de turuncu ya. <laughs> Ölecek, ölecek.
Doğruyu söylemek gerekirse ben böyle şeyleri seviyorum.
Ben de. Biraz fazla güçlü ama en etkilisi bu.
İyi iyi.
Beğendi, beğen. Sınıfı geçti. Hadi bakalım.
Beğendim ben.
Şimdi ikinciye geçelim. Buyur. Yeni. Pembeden mi başlayalım? Hadi pembeden başlayalım. Orijinalini içiyoruz.
Hafif böyle ekşili kızılgiller.
Kızılgiller. Kim oluyormuş o kızılgiller?
İşte çilekler.
Berry'ler. Gerçi biz hiç blueberry kullanmadık yani hani. <laughs> Anlayamadı. <laughs>
Seninkisi böyle birazcık daha milkshake gibi, böyle yoğurtlu birazcık daha. Ama
Ya buradaki amacımız hani birebir aynılarını yapmak değil. Amaç burada
<laughs>
Geberteceğim bunları. Evde insan varken film çekilmiyor.
İyi tamam hadi.
Amaç neydi? Amaç vitamin...
İlham almak.
<laughs> Amaç vücudumuzu temizlemek.
Sen bu juice'la bu juice'un karışımına benziyor.
<laughs> Teşekkür ederim. Ben bunu çok seviyorum. Bilmiyorum sen sevdin mi?
Bilmiyorum ben bunu sevdim mi? Senin versiyonuna bakacağım.
Bak bakalım. Ben daha bakmadım tabii bu arada. Ben de bakayım. Ben ne bekliyorum ki ya? Allah Allah.
Otobüs.
Ben otobüs mü bekliyorum burada? Kendi fikrimi söyleyeyim.
Seninkisi daha güzel.
Çok güzel. Tümerikli. Bayılıyorum ben buna ya. Zerdeçal var içinde bol bol. Zerdeçal çayı.
Hangisi? Bu mu bu mu?
Ha şu.
Evet, seninkisi daha sütlü, o yüzden.
Daha böyle hafif benimkisi.
O yüzden daha çok beğendim. Buna heyecanlıyım.
Buna heyecan. Bunun içinde o kadar çok yeşil malzeme var ki.
Orijinalinin tadına bak.
Orijinalinden başladı.
Hiç sevmedim.
Bilmiyoruz. Bakalım.
Orijinalini sevmedim.
Orijinalini sevmedi. Annesinin yaptığını seversin dedi.
Çok yeşil.
Ben seviyorum. Böyle şeyler seviyorum. <laughs> Yeşil şeyler de seviyorum ben. Ben daha çok böyle yeşiller, sarılar içeceklerde. Böyle tatlılar pek benim tarzım değil. Böyle yakacak buram buram.
Bence kırmızılar çok güzel. Enerji şotu, bağışıklık şotu o da güzel. Sarı benim damak tadıma pek uygun değil. Yeşil de geç lütfen. Dikkat et ne olur.
Trafik ışıkları yeşil, kırmızı, sarı.
Işıkları yeşil, kırmızı, sarı.
Yeşil ışıkta geç, kırmızıda dur.
Kırmızı da dur. Sarı dikkat demek, dikkat et ne olur.
Dikkat et, dikkat et ne olur.
Ay Allah'ım cringe. Bak nasıl uydu.
Bütün kargalar toplandı.
<laughs>
<laughs> Aslında benimkiler.
Arkadaşlarım.
Onun sesi çok güzel. Pavarotti gibi şarkı söylüyor.
Oo.
Allah, Pavarotti seviyor.
Geçen videosunda görmüşsünüzdür benim operalarımı.
Pavarotti bu. Ben seviyorum bunu şarkı söylemesini.
Evet. 1, 2, 3, 4.
Sınıfı geçtik mi?
Benden bu kadar.
Geçtik. Yani amacımız neydi zaten? Vücudumuzu temizleyen, antioksidan içeren meyvelerle, sebzelerle bağışıklık sistemimizi nasıl güçlendiririz? İşte bu kadar kolay güçlendiririz.
Evet. Tek almanız gereken şey zerdeçal, egeneja.
Kendimizi...
<laughs> Hindistan cevizi sütü.
Ya evet, ya bunları aslında Eylül'cüm kendileri hani şey de yapabilir. Hani bu malzemelerle kendilerine uyumlu bir şey yaratabilirler yani. İlle hepsi şart değil yani. Hani bunun içinde ille kokonat, Hindistan cevizi suyu olacak diye bir şey yok yani. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere. Bu bizim karantina altındaki ikinci vlogumuz olacak. Üçüncüde görüşürüz. Sevgiyle kalın, sağlıklı kalın en önemlisi.
Bağışıklı.
Bağışıklık sisteminizi güçlendirerek kalın.
Tamam baba, istediğin kadar oraya git.
Konuş şimdi, konuş. Dök içini. Adam 2 saat böyle susamıyor ya. Canım kocam bak gel sen neler yaptın bak.
Gene de bak şahane yemek geldi. Hadi boşalt.
Yemeği ne yapacağım?
Kebap söyledi babam.
Kebap geldi oğlum. Kebabın kralı.
Eylülcan, şimdi bu bana çay kaşığı da getirmez.
<laughs> Getiririm.
Hadi hadi git. Hazırlanmadan ne çıkıyorsun piyasaya?
Neden? Beğenemedin mi beni?
Ya hadi git hadi Eylül. Sonra <laughs> bu videoyu.
Şöyle kaç para verdin şu bala?
Utanıyorum.
60 dolar.
Ama ne yapayım? Şeyden korktuğum için ben.
Koronavirüsünden koruyacakmış o bal.
Koronadan. Koronadan korkuyorum. Covid-19'dan korkuyorum ben ondan.
Covid.
Şimdi burayı baştan alalım biz.
Fork getirsene bir tane.
Koy. <laughs> Kullandığım malzemeleri dizeyim.
Baba.
Ya kocam ne yapıyorsun? Allah'ın aşkına ne yapıyorsun? <laughs> Biz burada video çekiyoruz.
Baba kulaklıklarını takmış.
Kulaklarını da takmış.
Zannediyor ki kulaklıklarından geliyor.
<laughs>
Böyle yaptı bak, böyle yaptı.
Gel yavrum gel.
Oraya mı geliyor?
Nerede kaldığımı bilmiyorum. Ben o yüzden bunu baştan.
Boş. Ya tamam.
Canlarım az kaldı. Doktorum nerede? Buyur, bir şey mi istiyorsun?
<laughs> Dans etmeye geldim.
Ya geliyor ikide bir de orada dans ediyor. Bana böyle kaş göz işareti yapıyor. Benim zaten ben hiç anlamam kaş göz işaretinden. Böyle yapıyor. Evet, hanginden başlamak istiyorsun?
Kafan kesiliyor azıcık. Biraz daha geri gitmen lazım.
Yok, kesilmiyor. Nereden kesiliyor?
İyi tamam, ben kör. İyi tamam. Evet hazırım.
<laughs>
Keşke midye dolma olsa. <laughs>
Ne alaka?